Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz'a ait. Sayın Kocamaz, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığımızın iki bin yirmi beş yılı Merkezî Yönetim Bütçe Teklifi üzerine İYİ Parti grubumuz adına söz aldım. Sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle geçen yıl bizzat bu kürsüde Hakk'a yürüyen Hasan Bitmez vekilimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun diyorum. Ülkemizde son yıllarda hemen hemen her alanda şiddetin boyutu artmış, iş yeri baskınları, silahlı saldırılar, kurşunlama ve cinayet olayları sokakları tehlikeli ve güvensiz hale getirmiştir. Sokak ortasında güpegündüz iki grup arasında yaşanan silahlı çatışmalarda hiç suçu ve günahı olmayan masum insanlar hayatını kaybetmektedir. Ortalıkta cirit atan mafya ve organize suç örgütleri, kaçak göçmenler ve sığınmacılar nedeniyle iyice güvensiz hale gelen sokaklarda yaşanan şiddet ve cinayet olayları toplumda hemen her kesimi rahatsız etmektedir. Aileler kendinden, eşinden ve çocuklarından yarını bırakın bugün dahi endişe etmektedir. Yaşanan tüm bu asayiş olayları ülkemizin yurt dışındaki itibarını da olumsuz yönde etkilemektedir. Bakınız, uluslararası raporlara göre Türkiye iki bin yirmi dört yılında güvenlik kategorisinde orta riskli ülkeler arasında yer almıştır. Bu kategoride bizimle birlikte İran, Suudi Arabistan, Mısır ve Hindistan'ın yanı sıra Cezayir, Tunus ve Nijer'le Brezilya, Kolombiya ve Ekvator gibi ülkeler bulunmaktadır. Küresel Organize Suç Endeksi raporuna göre Türkiye organize Avrupa'da organize suçun en yüksek olduğu ülke durumundadır. Türkiye bu tabloyu kesinlikle hak etmemektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye'deki kaçak göçmen ve sığınmacı sayısı dünyadaki birçok ülkenin nüfusunu aşmıştır. Göçmenlerin kesin sayısını şu anda devlet dahi bilmemektedir. Sayın Cumhurbaşkanı en son yaptığı açıklamada dört buçuk milyon Suriyeli sığınmacıya ev sahipliği yaptık şeklinde açıklama yaparken Göç İdaresi Başkanlığı'nın kayıtlarında bu rakam iki milyon dokuz yüz otuz beş bin yedi yüz kırk iki olarak yer almaktadır.
Biz bu rakamlardan hangisine inanacak, hangisine itibar edeceğiz? Değerli milletvekilleri, polis hiç uyku uyumuyor. Çoğu zaman evine bile gidemiyor. Gece gündüz demeden çalışıyor, yine de artan asayiş olaylarına yetişemiyor. Yeri gelmişken burada şu önemli konuyu da dikkatinize sunmak istiyorum. Bu iktidar ne yazık ki jandarma ve polis teşkilatımız, teşkilatımızı iyice siyasallaştırmıştır. Jandarma hırsız ve soysuzların peşine düşmesi gerekirken maden ve taş ocağı gibi yatırımlara karşı ağacını, ormanını ve topraklarını koruyan köylüleri yerlerde sürüyerek, onlara acımasız bir şekilde davranarak sokaklarda hak arama mücadelesi veren işçilere, memurlara, emeklilere ve hatta kadınlara karşı orantısız güç kullanabilmektedir. Bu tavır demokratik bir ülke için kabul edilebilir bir durum değildir. Bu tür bir uygulama güvenlik güçlerimizin halk nazarındaki itibarını da sarsmaktadır. Bu görevleri ve emir, emirleri jandarma ve polislerimize verenler akıllarını başlarına devşirmeli, bir kez daha düşünmelidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Emniyet Teşkilatımız ülkemizde güven ve huzur ortamını temin etmek amacıyla çok zor şartlarda ve fedakarca görev yapmaktadır. Her meslek grubunda olduğu gibi Emniyet Teşkilatımız bünyesinde görev yapan polislerimizin, çarşı ve mahalle bekçilerimizin ve sivil personelin önemli sorunları bulunmaktadır. Öncelikle polislerimizin askerlik borçlanması konusunda yaşadıkları sorunlar mutlaka giderilmelidir. B grubu amirlerin bir kısmı lisans mezunu olmalarına rağmen A grubu amir statüsüne bir türlü yükselememiş ve bazı özlük haklarından mahrum bırakılmıştır. Bunun dışında emniyet mensuplarımız fazla çalışma saatlerinden yakınmaktadır. Başta seçim, miting ve maç gibi toplumsal olaylarda sabahın erken saatlerinden gecenin geç saatlerine kadar çoğu zaman da en az on iki saat mesai yapmaktadır. Şark görevleri polislerimizin aile birlikteliklerine büyük zararlar vermektedir. İkinci şark görevi mağduriyet yaratmakta ve mutlaka kaldırılmalıdır. Polislerimizle birlikte çarşı ve mahalle bekçilerimizin de çalışma saatleri yeniden düzenlenmeli, belirlenen saatin üzerine çıkılması durumunda ek ödeme, fazla mesai gibi ödemeler mutlaka yapılmalıdır. Aynı işi yapmalarına rağmen, aynı risk ve sorumluluğu taşımalarına rağmen sivil memurlar terör tazminatı ve yıpranma hakkından mahrum durumdadır. Ayrımcılıktan vazgeçilerek Emniyet Teşkilatı bünyesinde görev yapan genel idare hizmetleri sınıfı personelinin tamamına üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir. Ayrıca Emniyet Teşkilatı'nda elli beş olan emeklilik yaş sınırı personelin talebine bağlı olarak üç veya beş yıl uzatılmalıdır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Suriyeli sığınmacılar sorununa mutlaka bir çözüm bulunmalıdır. Bakınız, sadece son on yılda Türkiye'de mülteciler arasındaki doğan bebek sayısı bir milyonu aşmıştır. Hacettepe Üniversitesi verilerine göre Türk vatandaşlarımızın doğum oranı bir nokta altı iken ülkemizde yaşayan Suriyeli sığınmacıların on üç yaşında başlayan evlilikler nedeniyle doğum oranı beş nokta üçe yükselmiştir. on yıl içinde yalnızca Suriye uyruklu sığınmacıların sayısı Afganistan'dan, Pakistan'dan, Irak, İran ve Afrika'dan gelen kaçaklarla birlikte belki de yirmi milyonu aşacaktır. Böylece Türk milli kimliği ve Türkiye Cumhuriyeti büyük bir tehlike ve beka sorunu ile karşı karşıya kalacaktır. Değerli milletvekilleri, Gazi Mustafa Kemal Atatürk döneminde bin dokuz yüz otuz dört yılında çıkarılan İskan Kanunu'na göre bir belde, bölge, ilçe ve mahalledeki yabancı varlığının yüzde onu geçmemesi gerekiyor. A K P bu düzenlemeyi iki bin altı yılında sanki bugünleri önceden görerek yürürlükten kaldırmıştır. Bu madde yürürlükten kaldırılmamış olsaydı bugün İstanbul, Kilis, Hatay, Şanlıurfa, Gaziantep, Adana ve Mersin'de bu kadar Suriyeli sığınmacı olmayacaktı. Türk vatandaşlığının parayla ya da yarım dönüm tarlaya satılması sonucu ne yazık ki Türkiye uluslararası suç örgütlerinin mekanı haline gelmiştir. Bu dönemde bir ara iki yüz elli bin dolarlık konut karşılığına kadar düşen vatandaşlık muhalefetten gelen tepkiler üzerine dört yüz bin dolara çıkarılmıştır. Yeryüzünde Türkiye kadar kolay vatandaşlık alınan bir başka ülkede yoktur. Rakamlar gizlendiği için tam olarak kaç kişiye vatandaşlık verildiğini bizler de bilmiyoruz. Ama TÜİK verilerine göre sadece iki bin yirmi iki yılında yabancılara altmış yedi bin konut satılmış, o konutlarda kalabalık aileler birlikte yaşamaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Suriye'de altmış bir yıllık Esad rejimi artık düşmüştür. Esad rejiminden kaçan Suriyeli sığınmacıların yoğun olarak geldiği bölgeler rejim güçlerinden temizlenmiştir. Böylece Suriyeli sığınmacıların Türkiye'de bulunmalarına yol açan şartlar fiilen ortadan kalkmış, Türkiye'deki varlık sebepleri ve misafirlikleri sona ermiş, Esad gitmiş, misafirlik bitmiştir. Bu nedenle hiç vakit kaybetmeden Suriyeli sığınmacılar ülkelerine geri gönderilmelidir. İYİ Parti olarak bizim önerimiz iki bin yirmi beş yılının ilk altı aylık döneminde gönüllü geri dönüşler teşvik edilmeli. bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibariyle geçici Koruma Yönetmeliği'nin hükümete verdiği yetkiyle Suriyeli sığınmacılara sağlanan geçici koruma statüsü iptal edilmelidir. Sığınmacılara bundan böyle hiçbir şart altında vatandaşlık verilmemeli, Suriyelilere verilen iki yüz otuz sekiz bin vatandaşlık iptal edilmeli, birlikte tüm sığınmacılara tanınmış ayrıcalıklar ortadan kaldırılmalıdır. Bu kapsamda Avrupa Birliği ile para karşılığında yapılmış geri kabul anlaşması da derhal sona erdirilmelidir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, belediyeler üzerindeki spekülasyonlar da devam etmektedir. Daha önce ülkemizde üç bin iki yüz otuz belediye vardı. Büyükşehir yasasından sonra belediye sayısı bin dört yüz beşe düştü. Ancak hala belediyelerin hangi yönden hangi...
Sayın Kocamaz, lütfen tamamlayın.
Evet, daha önce ülkemizde üç bin iki yüz otuz belediye vardı. Büyükşehir yasasından sonra belediye sayısı bin dört yüz beşe düştü. Ancak hala belediyelerin hangi yönden hangi bakanlığa bağlı olduklarını anlatmakta güçlük çekiyoruz. Anlamakta güçlük çekiyoruz. TOKİ dahil her bakanlık imar konusunda inisiyatif kullanabilmekte, belediyeleri bypass edebilmektedir. Belediyeler adeta yedi kocalı hürmüz durumuna düşmüştür. Bu kadar belediyenin olduğu Türkiye'mizde hala bir belediye bakanlığının olmaması kabul edilebilir bir durum değildir. Bu nedenle gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de mutlaka bir belediye başkanlığı acilen kurulmalıdır. Bu vesileyle İçişleri Bakanlığımızın iki bin yirmi beş yılı merkezi yönetim bütçesinin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Yüce Meclisi ve aziz
Sayın Kocamaz, teşekkür ediyorum.